Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca, iyi çalışmalar diliyorum. Sahur tayfasına buradan selamlarımı gönderiyorum. Umarım iyisinizdir, umarım keyfiniz yerindedir. Sizler için dört tane bilgi sorumuz var. Konumuz Osmanlı tarihi. Osmanlı tarihi ile ilgili sizler için dört güzel soru hazırladım. Bakalım dörtte dört yapabilecek misiniz? Bakalım sahurunuz iyi geçecek mi? Hiç bekletmeden sorularımıza geçelim. Şöyle yapalım. Şimdi ilk sorumuz Osmanlı kuruluş dönemi ile ilgili. Bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde kuruluş döneminde oluşturulan Yeniçeri Ocağı'nın özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Maaşlı askerlerdir. Doğru mu? Doğru. Hangi maaş alırlardı? Ulufe dediğimiz maaş. üç ayda bir. Doğru. Evlenmeleri yasaktır. Niye? Çünkü Yeniçeriler askerlik dışında başka işte uğraşamazlardı. Barış zamanı taşrada görev almışlardır. Bunu bırakıyoruz. De- devşirme sistemiyle yetişmişlerdir. Doğru mu? Doğru. Merkezi otorite güçlendirilmiştir. Bunlar padişaha bağlı birlikler olup merkezi otoritenin güçlenmesinde oldukça önemli rol oynamışlardır. Ancak Yeniçeriler taşrada yer almazlar. Yeniçeriler merkezde yer alırlar. Merkez ordusunun en itibarlı ordusudur. Değerli arkadaşlarım. Gitti bu. Gelelim diğer bir sorumuza. Şöyle yapalım. Bakalım. on altıncı yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'de etkinliğini arttırmasında aşağıdakilerden geliş, aşağıdaki gelişmelerden hangisinin etkisi yoktur? Aşağıdakilerden gelişmeler ne ya Allah aşkına? Aşağıdaki gelişmelerden hangisinin etkisi yoktur? Cerbe Deniz Savaşı bin beş yüz altmış Piyale Paşa önderliğinde. Kuzey Afrika ve Batı Akdeniz değil mi? Oldukça önemli. Malta kuşatması bırakıyoruz. Rodos Adası'nın fethi Kanuni Sultan Süleyman bu adayı aldı. Cezayir'in Osmanlı'ya katılması. Savaş yapılmadan Cezayir alındı. Peki kimin önderliğinde? Barbaros Hayrettin Paşa önderliğinde. Doğru. Preveze Deniz Savaşı. Olmazsa olmaz. Haçlılar büyük bozguna uğradı. Akdeniz Türk Gölü haline geldi. Ancak sevgili arkadaşlarım, Malta kuşatması etkinliği arttırmadı. Çünkü Malta alınamadı. Turgut Reis vefat ettiği için, şöyle yazayım sizlere. Turgut Reis vefat ettiği için Malta kuşatması etkinliği artıran bir gelişme olarak gösterilemez. Cevabımız B şıkkı. Kanuni o yeri alamamıştı biliyorsunuz. Şimdi gelelim diğer bir sorumuza. Şöyle yapalım. Verilen çalışmaları yapan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Biraz da böyle sorular çözelim değil mi? Semerkant Medresesi ve ona bağlı gözlemevinin kurulması, Zik adlı eserin hazırlanması, gezegenlerin ve yıldızların hassas gözlemlerinin yapılması. Şimdi Takiyüddin Mehmet medreselerde yetişmiş önemli kişilerden biridir. Bu değil. Hezarfen Ahmet Çelebi ilk uçuşu gerçekleştirmek isteyen kişidir. Lagari Hasan dördüncü Murat döneminde roket uçuşunu gerçekleştirmek istemiştir. Uluğ Bey kalsın. Ali Kuşçu matematik ve astronomi bilginidir. Sevgili arkadaşlarım bakın size şöyle bir bilgi vereyim. Semerkant Medresesi gördüğünüz yerde cevabımız Uluğ Bey olacaktır. Çünkü Uluğ Bey dönemin en önemli kişilerinden biridir. Ve Zik adlı eseri unutmuyoruz. Cevabımız D şıkkı. Şimdi biraz da mahlaslara bakalım. Bakalım mahlaslarla aranız nasıl? Şöyle yapalım.
Yukarıdaki şair sultanların kullandığı mahlaslardan hangisi hangi ikisi yer değiştirirse doğru sıralanmış olur? İkinci Murat Muradi, Fatih Sultan Mehmet Adli, İkinci Beyazıt Avni, Yavuz Sultan Selim Selimi, Kanuni Sultan Süleyman Muhibbi. Şimdi ikinci Murat Muradi. Doğru mu? Doğru. Hayır babası olarak bilinir. Bunlar tamam. Hangisinin yer değiştirmesi gerekir diyor değil mi? Fatih Sultan Mehmet Adli, ikinci Beyazıt Avni. Fatih Sultan Mehmet Avni iken ikinci Beyazıt Adli'dir. İkisinin yer değiştirmesi gerekir. Tamam, bunu, bunları bırakalım. Yavuz Sultan Selim Selimi zaten bunu az çok hepimiz biliyoruz. Kanuni Sultan Süleyman Muhibbi mahlasını kullanmıştır. Yani iki ile üçün yer değiştirmesi gerekir değil mi? Bakıyoruz, baktık. E şıkkı. Sevgili arkadaşlarım, dört sorumuz bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Hayırlı sahurlar diliyorum.